Zıp-Zıp ve Sihirli Fırça'nın Renkli Yolculuğu. Bir zamanlar, bembeyaz bir dünyada yaşayan Zıp-Zıp adında meraklı bir tavşancık vardı. Her şey pamuk gibi aktı ama Zıp-Zıp dünyayı renklendirmek istiyordu. Bir gün, yerde parıl parıl parlayan altın saplı bir fırça buldu. Fırçaya dokunduğu anda, gökyüzünden aşağıya neşeli bir kuş süzüldü. Gelen kuşun adı Alaca'ydı. Alaca'nın kanatları tıpkı bir gökkuşağı gibiydi. "Merhaba Zıp-Zıp," dedi cıvıldayarak. "Bu fırça sihirli. Haydi, beraber dünyayı en güzel renklere ve şekillere boyayalım." Zıp-Zıp neşeyle havaya zıpladı. Artık macera başlıyordu. Zıp-Zıp fırçasını yere vurdu ve her yer bir anda kıpkırmızı oldu. Etrafta kocaman, kırmızı daireler belirdi. Bunlar tatlı elmalardı. Zıp-Zıp kırmızı dairelerin üzerinde zıplarken, "Bu bir daire," diye bağırdı. Kırmızı renk her yere enerji ve mutluluk saçıyordu. Alaca, gökyüzünde süzülerek Zıp Zıp'a eşlik ediyordu. "Bak Zıp Zıp," dedi Alaca. "Kırmızı elmalar ne kadar da yuvarlak ve parlak." Alaca, en büyük kırmızı dairenin üzerine kondu ve kanatlarını çırparak havada kırmızı tozlar uçuşturdu. Sonra Zıp Zıp fırçasını gökyüzüne doğru salladı. "Şimdi de mavi," dedi. Bir anda her yer masmavi oldu ve etrafta mavi kareler belirdi. Bunlar hediye kutuları gibiydi. Zıp Zıp ve Alaca, mavi karelerin köşelerini saymaya başladılar. 1, 2, 3 ve 4. "Sıra en parlak renkte," dedi Zıp Zıp ve fırçasını havada bir üçgen çizecek şekilde hareket ettirdi. Her yer sapsarı oldu. Gökyüzünden sarı üçgenler yağmaya başladı. Bu üçgenler tıpkı parlayan yıldızlara ve lezzetli peynir dilimlerine benziyordu. Zıp Zıp sarı bir üçgeni havada yakaladı. Zıp Zıp ve Alaca fırçayı beraber tuttular. Kırmızı ile maviyi karıştırdıklarında her yer mor oldu. Mavi ile sarıyı karıştırdıklarında ise her yer yemyeşil bir ormana dönüştü. Renklerin birbirine karışması tıpkı bir sihir gibiydi. İki dost neşeyle dans etmeye başladılar. Alaca, "Hadi en büyük sürprizi yapalım," dedi. Gökyüzüne doğru hızla uçtu ve kanatlarından dökülen renklerle kocaman bir yay çizdi. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor birleşerek dev bir gökkuşağı oluşturdu. Alaca, bu renkli köprünün tam ortasında parlıyordu. Zıp Zıp bahçesine geri döndüğünde artık dünya bembeyaz değildi. Kırmızı meyveler, yeşil yapraklar, mavi gökyüzü ve sarı güneş her yeri cıvıl cıvıl yapmıştı. Zıp Zıp fırçasını havaya kaldırdı ve "Dünya renklerle ne kadar güzel," diye düşündü. Zıp Zıp ve Alaca yan yana gelerek yeni dünyalarına baktılar. Beraber çalışarak ve hayal kurarak her yeri güzelleştirmişlerdi. Şimdi sıra sende küçük.